Hele bugün uğraşmış ikinci parta yetişebilir. Açtım. Minik açtım. Yeter bu kadar. Yağ çıktı gördüğünüz gibi tabii ben istemez. Ben tek şey yapıyorum. Buradaki bunu atıyorum. Bunu da sıcak su koyup geliyorum. Doldurdum arkadaşlar. Sıcak bayağı. Um, karıştıralım. Aa, kapatalım. Bir on saniye bekleyeceğiz. Sana geçince arkadaşlar sizden bir şey bahsedeceğim. Size şöyle abone olanlar böyle mi?
Kolon nerede çalmasınlar?
Böyle.
Kolon nerede Pırıl?
Şöyle bıraktım oraya. Bunu hediye edeceğim. Yılbaşılı. İçinde taş var. Onu hediye edeceğim. O yüzden kalınlığını da bilmiyorum. Şunu da hediye edeceğim. Gösteriyorum. Nerede açıyorsunuz söyleyin. Hemen sizin evinize kahve göndereceğim. Yani kahve. Şunu göndereceğim. Bir dakika. Göstereyim size. Bunu yeni açtık. Şarj. Şarjı da olsun diye. Açtık şarj olsun diye. Ama size açılmamışını gönderdim. Um, umarım soğumuştur. Şunu koyamıyorum. Tamam. Oğlum telefon durmuyor bir. Bir dakika şunu alayım.